Muharrem Bey kolay gelsin.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Eğitimin kaçıncı günündeyiz?
İlk haftası hocam.
Ellerine sağlık.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Deniz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nereden katılıyorsunuz aramıza?
İngiltere'den.
Eğitimin kaçıncı günü?
İkinci.
İkinci günde uygulama yapmaya başladık mı?
Aynen. <laughs> Ben de şaşırdım ama.
Burada böyle işte arkadaşlar. Yani böyle bir kalabalık ortamda e, uygulama şansınız çok yüksek. Bir ay bizimle Deniz Bey. Öner Bey'in referansıyla geldi. Kendisine... Evet. Ali'ciğim ne haber?
İyi de Yılmaz Beyciğim.
Nasıl ilerliyoruz?
Güzel ilerliyor. Biraz yorucu ama çok tıraş ettim.
<laughs> Yorucu olsun arkadaşlar. Yani burada bol pratik imkanı var.
Esnaf berberinde bu kadar tıraş çıkmıyordur bence.
Evet. Arkadaş üçüncü haftasını bitirdi arkadaşlar. İki ay bizimle beraber. Kendisini iyi seviyeye getireceğiz. Kolay gelsin sana.
Teşekkürler.
Ömer Bey hoş geldiniz. Nereden aramıza katılıyorsunuz?
Belçika.
Eğitimin kaçıncı günü?
Birkaç saat oldu.
Birkaç saat oldu arkadaşlar. Çok kalabalıktan dolayı Ömer Bey'e pratik imkanı verdik. Ee, birebir uygulamalarla kendisini bir aylık süreçte istediği seviyeye getireceğiz. Başarılar diliyoruz şimdiden. Kadir Hoca size de kolay gelsin.
Ali Bey kolay gelsin. Eğitimin kaçıncı günü Ali Bey?
Üç hafta.
Üçüncü hafta. Dokunuş var mı peki?
Yok.
Gerçekten çok iyisiniz ya.
Abi şöyle, ben sadece hafta sonu gelebildim okul gereğiyle.